Rüyada maşrapa görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Maşrapa görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada maşrapa görmek. Maşrapa temiz ve güzel ise sadık, çalışkan eş, iyi niyetli insan ve kısmettir. Rüyada masrapa görmek, kadeh gibi tabir olunur. Bakirdan veya tenekeden veya diğer madenlerden olan masrapalar o madenlerin tabirlerine göre ayrı ayrı yorumlanır. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.